Haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Monkey, mouse, octopus, orca, owl, pig, puppy, rooster, salmon, shark, snake, tiger, tuna, whale.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Maymun,
Önce sadece dinleyin.
Monkey, monkey.
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Monkey, monkey.
Söyleyin.
Maymun,
Monkey,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
maymun.
monkey.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Fare,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Mouse, mouse.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
Mouse, mouse.
Söyleyin.
Fare,
Mouse,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
fare.
mouse.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Maymun,
Monkey,
Bir kez daha.
monkey.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Ahtapot,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Octopus, octopus.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Octopus, octopus.
Bunu nasıl söylersiniz?
Ahtapot,
Octopus,
Bir kez daha söyleyin.
ahtapot.
Octopus.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fare.
Mouse.
Bir kez daha.
Mouse.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Katil balina.
Dinleyin ve tekrar edin.
Orca. Orca.
Söyleyin.
Katil balina.
Orca.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Orca. Orca. Orca.
Bir kez daha söyleyin.
Katil balina.
Orca.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ahtapot.
Octopus.
Bir kez daha.
Octopus.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Maymun.
Monkey.
Bir kez daha.
Monkey.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Baykuş.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Owl. Owl.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Owl. Owl.
Söyleyin.
Baykuş.
Owl.
Bunu nasıl söylersiniz?
Baykuş.
Owl.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Katil balina.
Orca.
Bir kez daha.
Orca.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Domuz.
Pig. Pig.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Pig. Pig.
Bunu nasıl söylersiniz?
Domuz.
Pig,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
pig, pig, pig.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Domuz.
Pig,
Bir kez daha söyleyin.
Domuz.
pig.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Baykuş.
Owl,
Bir kez daha.
owl.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fare.
Mouse,
Bir kez daha.
mouse.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Yavru köpek.
Önce sadece dinleyin.
Puppy, puppy.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Puppy, puppy.
Söyleyin.
Yavru köpek.
Puppy,
Bir kez daha söyleyin.
Yavru köpek.
puppy.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Domuz.
Pig,
Bir kez daha.
pig.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Horoz.
Önce sadece dinleyin.
Rooster, rooster.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Rooster, rooster.
Bunu nasıl söylersiniz?
Horoz.
Rooster,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
rooster, rooster, rooster.
Şimdi söyleyin.
Horoz.
Rooster.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yavru köpek.
Puppy,
Bir kez daha.
puppy.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ahtapot.
Octopus,
Bir kez daha.
octopus.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Somon.
Salmon, salmon.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Salmon, salmon.
Bunu nasıl söylersiniz?
Somon.
Salmon,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
salmon, salmon, salmon.
Şimdi söyleyin.
Somon.
Salmon,
Bir kez daha söyleyin.
Somon.
salmon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Horoz.
Rooster,
Bir kez daha.
rooster.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Köpek balığı.
Shark, shark.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Shark, shark.
Bunu nasıl söylersiniz?
Köpek balığı.
Shark,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
shark, shark, shark.
Şimdi söyleyin.
Köpek balığı.
Shark,
Bir kez daha söyleyin.
Köpek balığı.
shark.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Somon.
Salmon,
Bir kez daha.
salmon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Katil balina.
Orca,
Bir kez daha.
orca.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Yılan.
Şimdilik sadece dinleyin.
Snake, snake.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Snake, snake.
Bunu nasıl söylersiniz?
Yılan.
Snake,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
snake, snake, snake.
Şimdi söyleyin.
Yılan.
Snake,
Bir kez daha söyleyin.
Yılan.
snake.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Köpek balığı.
Shark,
Bir kez daha.
shark.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kaplan.
Sadece dinleyin.
Tiger, tiger.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Tiger, tiger.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kaplan.
Tiger,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
tiger, tiger, tiger.
Şimdi söyleyin.
Kaplan.
Tiger,
Bir kez daha söyleyin.
Kaplan.
tiger.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Yılan.
Snake,
Bir kez daha.
snake.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Baykuş.
Owl,
Bir kez daha.
owl.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Ton balığı.
Dinleyin.
Tuna, tuna.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Konuşmacının telaffuzunu taklit etmeye çalışın.
Tuna, tuna.
Bunu nasıl söylersiniz?
Ton balığı.
Tuna,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
tuna, tuna, tuna.
Şimdi söyleyin.
Ton balığı.
Tuna.
Bir kez daha söyleyin.
Ton balığı.
Tuna,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Kaplan.
tiger,
Ve bir kez daha.
tiger.
Tamam. Bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Balina.
Önce dinleyin.
Whale, whale,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
whale, whale,
Bunu nasıl söylersiniz?
Balina.
whale,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
whale, whale, whale,
Şimdi söyleyin.
Balina.
whale,
Ve bir kez daha söyleyin.
Balina.
whale.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ton balığı.
Tuna,
Tekrar deneyin.
tuna.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Domuz.
Pig,
Bir kez daha.
pig.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Balina.
Whale,
Tekrar deneyin.
whale.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yavru köpek.
Puppy,
Bir kez daha.
puppy.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Horoz.
Rooster,
Bir kez daha.
rooster.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Somon.
Salmon,
Bir kez daha.
salmon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Köpek balığı.
Shark,
Bir kez daha.
Shark.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Monkey, mouse, octopus, orca, owl, pig, puppy, rooster, salmon, shark, snake, tiger, tuna, whale.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Maymun.
Monkey,
Bunu tekrar söyleyin.
monkey.
Bunu nasıl söylersiniz?
Fare.
Mouse,
Bir kez daha söyleyin.
Fare.
mouse.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ahtapot.
Octopus,
Tekrar edin.
octopus.
Peki bu nasıl söylenir?
Katil balina.
Bunu nasıl söylersiniz?
Orca,
Tekrar edin.
orca.
Bunu nasıl söylersiniz?
Baykuş.
Owl,
Bir kez daha.
owl.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Domuz.
Pig,
Bunu bir kez daha söyleyin.
pig.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Yavru köpek.
Puppy,
Bir kez daha.
puppy.
Bunu nasıl söylersiniz?
Horoz.
Rooster,
Ve tekrar edin.
rooster.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Somon.
Salmon,
Ve tekrar edin.
Salmon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Köpek balığı.
Shark.
Ve tekrar edin.
Shark.
Bunu nasıl söylersiniz?
Yılan.
Snake.
Bir kez daha.
Snake.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Kaplan.
Tiger.
Ve tekrar edin.
Tiger.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ton balığı.
Tuna.
Bir kez daha.
Tuna.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Balina.
Whale.
Ve bir kez daha.
Whale.
Çok iyi.